Dip boyama yaptıktan sonra parmak uçlarımızla şöyle güzelce dibimize yedirelim boyayı arkadaşlar. Ondan sonra tarama yöntemi yapacağız. Tarama yöntemi de sık bir tarakla geçiş yapmak adına, keskin bir geçiş olmaması için, kademeli bir geçiş olması için bu şekilde tarama yapın, daha profesyonel olacaktır arkadaşlar. Yoksa böyle çok keskin bir geçiş olacaktır, çirkin duracaktır dip boya yaptığınız zaman. Atıyorum nereden başlıyorsa dip boyanız, nerede bitiyorsa o kısım arasında atıyorum 1 santim yukarıdan 1 santim aşağıdan olacak şekilde şöyle bakın geçiş yaptığınızda daha güzel görünecektir dip boyanızın o geçiş durumu daha hoş olacaktır. Daha kademeli ilerleyecektir.
Herkese yeniden merhaba. Sonuçta karşınızdayım. Çok hızlı bir şekilde saçlarımı yıkadım, hazırlandım, karşınıza geldim. Sadece telefon kamerasıyla boyadım. Küçük bir aynam var. Onunla da böyle arka tarafları görmeye